Sözü, kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü. Işık ışık, dalga dalga bayrağım. Senin destanını okudum, senin destanını yazacağım. Sana benim gözümle bakmayanın mezarını kazacağım. Seni selamlamadan uçan kuşun yuvasını bozacağım. Dalgalandığın yerde ne korku ne keder. Gölgende bana da, bana da yer ver. Sabah olmasın, günler doğmasın ne çıkar? Yurda ay yıldızın ışığı yeter. Savaş bizi karlı dağlara götürdüğü gün kızıllığında ısındık. Dağlardan çöllere düştüğümüz gün gölgene sığındık. Ey şimdi süzgün, rüzgarlarda dalgalı, barışın güvercini, savaşın kartalı.
Tüfek! Omza! Esas duruş! Tören!
6. Jandarma Komando Eğitim Alay Komutanlığı tarihçesini arz ediyorum. 1890 yılında Kayseri'de Jandarma Er Okulu olarak kurulmuş, 1912 yılında Kayseri'den Yozgat'a intikal ettirilmiş, 1957 yılında 6. Jandarma Komando Er Eğitim Alayı'nı adını almıştır. 10 Ağustos 1974 tarihinde Kırkağaç'a intikal ettirilerek Çanakkale 2. Jandarma Er Eğitim Tugay Komutanlığı emrine girmiş, 20 Mayıs 1999 yılında Foça Jandarma Komando Okulu ve Eğitim Merkezi Komutanlığı'na bağlanmıştır. 1997'ye bir devre Acemi Erler ile 366. kısa dönem yükümlülere and içtirilmesi.
Birinci grup! Ant içmek için yerlerinize marş marş!
Karlı doruklarda, yalçın dağlarda bir mavi bereli gezdi desinler. Buzlu nehirlerde, serin sularda bir mavi bereli yüzdü desinler.
Kıt hazır! Esas duruş!
Evet. Esas duruş.
Ön tarafa oturalım beyler.
Sağa, sola, dön.
Ön tarafa otur, çek.
Ant vaziyeti al. Barışta ve savaşta, karada, denizde ve havada, her zaman ve her yerde, milletime ve cumhuriyetime doğruluk ve muhabbetle hizmet ve kanunlara ve nizamlara ve amirlerime itaat edeceğime ve askerliğin namusunu, Türk sancağının şanını canımdan aziz bilip icabında vatan, cumhuriyet ve vazife uğrunda seve seve hayatımı feda edeceğime namusum üzerine ant içerim. Esas duruş. Sağa, sola, dön. Dikkat! Esas duruş. Geriye dön. Yerlerinize marş, marş.
Alparslan'dan, Yavuz'dan almış huyunu, üç kıtaya yaymış boyunu, Doğu'da oynanan çirkin oyunu, bir mavi bereli bozdu desinler.
Kıt adur. Esas duruş. Dikkat! Esas duruş. Sağa, sola, dön. Ant vaziyeti al. Barışta ve savaşta. Karada, denizde ve havada. Her zaman ve her yerde. Milletime ve cumhuriyetime doğruluk ve muhabbetle hizmet ve kanunlara ve nizamlara ve amirlerime itaat edeceğime Ve askerliğin namusunu, Türk sancağının şanını canımdan aziz bilip icabında vatan, cumhuriyet ve vazife uğrunda seve seve hayatımı feda eyleyeceğime namusum üzerine and içerim. Esas duruş. Sağa, sola, dön. Dikkat! Esas duruş. Geriye dön. Yerlerimize marş marş.
Türk'ün deli akar damarında kanı. Çiğnetmem düşmana güzel vatanı. Dünya bile olsa hain düşmanı bir mavi bereli üzdü desinler.
Kısa dur.